İlçeler özelinde, ilçelerin de mutfaklarının ön plana çıkması geçen seneyi farklı kılan özelliklerden bir tanesiydi. Bu sene ona bir artı daha ilave ederek akademik düzeyde özellikle şeflerin o reçeteleri artık yazılı hale getirdiği ve yöremize ait özel ürünlerin artık kayda geçtiği, hem yazılı kayıtlara geçtiği hem de uygulama kayıtlarına geçtiği bir gündem olacak. Her sene üzerine ilave ede ede gitmemiz gereken konulardan bir tanesi. Türkiye'nin birçok yerinde gastronomi ile ilgili günler yapılıyor. Ama biz bunu özellikle Rize mutfağının öne çıkan ürünlerinin kayıt altına alınması, reçetelendirilmesi ve e, özellikle Kültür Sokağı'nda bir e, konağın mutfak haline, yani bu ürünlerin sergilendiği, üretildiği, e, tadıldığı bir mekan haline getirilmesiyle de gün yüzüne çıktığı bir e, alan olacak. Bu sadece bir birkaç günlük bir şölen, birkaç günlük bir yeme içme etkinliği olmaktan çıkmış oluyor böylelikle. Muhteşem bir yaz turizmi mekanıyız. Yani yaz turizmi ile ilgili herhalde gidilebilecek en güzel yerlerden bir tanesidir Rize. Ama bunun yetmediği ve bunun üzerine artık farklı şeyler düşünmemiz gerektiğini her fırsatta hepimiz dile getiriyoruz. Bu kış turizmidir, bu spor turizmidir, bu işte bugün lansmanını yaptığımız, Bismillah'ını dediğimiz gastro turizmdir, tadım ve deneyim turizmidir. Bunların her birini ilave ettiğimiz ve doğru takvimlendirdiğimizde turizmi yani sezona sıkışmaktan çıkarıp on iki aya yaymış olacağız. E, bu manada hem şehir hem de şehrin bütün bileşenleri bundan faydalanacak ve biz de şehrimizi bir başka yönüyle daha ön plana çıkarmış olacağız. Beşincisini gerçekleştiriyoruz. Ben ilk geldiğim sene konuştuğumuzda hatırlıyorum, konuşma yaparken demiştik ki bugün attığımız adım belki işte ikinci, üçüncüyü yapıyoruz ama on üçüncüyü, yirmi üçüncüyü yaptığımızda biz artık belki bütün bir ayı kapsayan farklı farklı etkinlikler, işte onuncusunu yaptığımızda belki tutup her lokasyonda ayrı etkinliklerin olduğu, her yerde farklı lezzetlerin takdim edildiği bir şehre yaygın bir gastro Rize konuşuyor olacağız. Beşincisinde de bu yönüyle geçen seneye göre üzerine ilaveler yapılarak gelmiş bir gastro Rize konuşuyoruz. E, turizmi çeşitlendirme adına ve e, yöremizin lezzetlerinin tanıtımı adına çok önemli bir etkinlik. Ama e, özellikle bu sene ilçelerde ve sahada lezzetlerin kayıt altına alınması ve reçetelendirilmesi meselesinin bu yılın ön plana çıkan unsuru olduğunu düşünüyorum.
Belediyeler mutlaka görev alanları itibariyle çok güzel faaliyetler yapar. Bizim belediyemizde görev alanı itibariyle çok güzel faaliyetler yürüten bir belediye. Ama bu işler kitap fuarı olsun, gastro Rize olsun, e, turizm etkinlikleri olsun, şehirleri diğer e, şehirlere göre bir adım öne atan hususlardır. Ben bu manada belediyemize böyle güzel bir organizasyona öncülük ettiği ve beşincisini yapmak bir devam göstergesidir. Bunu da e, sağlıklı bir biçimde iyi bir zemine oturtarak devam ettirdiği için teşekkür ediyorum.
iki bin yirmi tarihinden itibaren Rize'de Gastronomi Rize günleri düzenliyoruz. Buradaki temel maksadımız Rize'nin bir yeme kültürünü, içme kültürünü Türkiye'nin geneline ve dünyaya tanıtabilmek. Çünkü eğer mekanlarda yaşanmışlık varsa, tarihi derinlik varsa bu aslında yemek kültürüyle de bir nevi tescillenmiş oluyor. Veya eğer biraz sonra bahsedeceğim kadar detaylı ve çeşitli yemekler varsa bu arkaya doğru yaşanmış bir kültürün olduğunun da en büyük ispatı ve göstergesi oluyor. Bu anlamda başladığımız sürecin zaman içerisinde bizi nereye evireceğini aslında beş yıl önceki toplantılarımızda da söylüyorduk. Diyorduk ki biz bir yola girdik. Gastronomi Rize. Bu belki birincisi, ikincisi değil ama onuncusunu, on beşincisini düzenlediğimiz zaman ne demek istediğimiz daha da iyi ortaya çıkmak, çıkacaktır diye. Şimdi ilk üç yılda biz Rize'de Gastronomi Rize günleri düzenliyorduk. Belirli bir formattaydık. Ama geçen yıl farklı bir formata geçtik. Hatta bu sene onun üzerine ekleyerek başka bir formata geçtik. Nedir o da? Geçen yıl ilk kez on iki tane ilçemizin gastrosunu da Rize'ye davet ettik ve on iki ilçemizin büyükçe standları oldu. Oradaki farklılıkları da görmüş olduk. Ve ilk kez yemeleri, artık yemeklerimizi kayıt altına almaya başlandı ve her bir yemeğin ölçüsüyle beraber, işin uygunuyla beraber reçeteleri ortaya çıkarılmaya başlandı. Kayıt altına alınmaları çok önemli. Çünkü biz bunu bu işe emek veren arkadaşlarla konuştuğumuz zaman, gastronomiye emek veren arkadaşlarla ne kadar değerli bir iş yaptığınızı onlar bize söylemeye başladılar. Çünkü Türkiye'nin her yerinde gastronomi günleri oluyor ama çok popülist bir şekilde gün tüketiliyor, bir yıl sonra bekleniyor. Adeta sadece O iki günü yapmak için bir etkinlik yapılıyormuş gibi algılanıyor. Oysa biz iki günü, üç günü yapmak için bir yıl beklemiyoruz. O üç günü bir yıla yaymak için, o kültürü, arka planı yaymak için uğraş vermek istiyoruz. İşte bunun bir meyvesi de yine bu yıl şu anda on iki tane ilçemizde on iki tane akademisyenimiz, profesör, doçent ve yanlarında gastronomi okuyan çocuklar, öğrencilerimiz ve o ilçedeki halk eğitimiyle ve bu işe gönül veren arkadaşlarımız bir araya gelerek o ilçedeki gastronomiye ait ne varsa değerler, bunları yazılı hale getiriyorlar. İşte az önce dediğim gibi bir reçetesi oluşturuluyor ve bazılarının arkaya doğru derinlik kazansın diye bir hikayesi de oluşturulmuş olacak. Şu anda aldığımız son bilgilerde geçen sene yüz on sekiz tane yeme çeşidi kayıt altına girmişken şu anda yüz yetmiş beşlerdeyiz bu on iki ilçede. İnşallah biz programa Cuma günü başladığımız zaman amaç o zaten iki yüzü aşkın yemek çeşidinin kayıt altına alındığı, gerek görsel gerek yazılı şekilde kayıt altına alındığı ve artık bu reçetelerle beraber bazı yemek türlerimizin belki lokantalarımızda da sürekli hale getirilebildiği. Kaldı ki biz biliyorsunuz e, Kültür ve Sanat Merkezi diye Rize Küçük Postane'nin arkasında bir mekan yapıyoruz. Oradaki bir bina da sadece gastronomiye ayrılacak on iki ay boyunca. Orası bir nevi bu işin argesi olmuş olacak o bina. Ve bu şekilde Rize'mizde ciddi bir yemek kültürünün, çünkü coğrafyanın muhteşem bir endemik türler bize sunması, bu endemik türlerin zaman içerisinde yoğrularak nasıl bir kültür, yemek kültürü haline geldiğini sadece artık biz değil, bütün Türkiye, bütün dünya bilmiş olacak.